Merhaba arkadaşlar. Ee, Isı değiştiricileri ile ilgili geçen iki videomuzda sizlere ısı değiştiricilerinin ya da eşanjör dediğimiz işte ısı değiştirgeçleri diye tabir ettiğimiz sistemlerin genel yapılarından, sınıflandırmalarından vesaire bahsettim. Şimdi bugün de bugünkü videoda da ısı değiştiricilerin temel tasarımı üzerinde konuşacağız. Bir hatırlatma olarak dedik ki ısı değiştiricileri birbirine karışmayan iki akışkanın biri birine ısılarını transfer etmesi ve bu sayede ısı kontrolü yapmaya yarayan sistemlerdir diye tanımladık. En genel halde akışkan, sıcak akışkan bir yerden giriyor, bir dış cep var. Bunun yandan görünüşüne bakarsak aslında şu şekilde. Sıcak akışkan giriyor, soğuk akışkan bu taraftan giriş yapıyor ve sıcak akışkan ısısını soğuk akışkana vermek suretiyle burada sıcak akışkan çıkışı, burada ise soğuk akışkan çıkışı söz konusu. Burada H harfi hat sıcağı temsil ederken C harfi de soğuğu temsil ediyor arkadaşlar. Bu şekilde bir e, sistem, mekanik bir parçası yok ve ısıyı kontrol etmeye çalışıyoruz. Şimdi burada ısı değiştiricilerinin temel tasarımını yaparken arkadaşlar iki temel problemimiz var. Bunlardan bir tanesi performans ya da işte verim diyoruz. Bir diğeri de boyut. Yani ısı değiştiricilerinin boyutu ne kadar küçük boyutta ne kadar fazla ısı transferi sağlarsak arkadaşlar o şekilde maliyetlerimiz de düşüyor ve kullanımımız da buna göre artıyor. Örneğin evimizde kullandığımız kombilerimizde de küçük ısı değiştirgeçlerimiz var. Bunlar zaman zaman kireçlenebiliyor ya da yüzeyinde bazı birikintiler oluyor ve bu nedenle de ısı transferinde sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Şimdi ısı değiştiricisinin performansını etkileyen faktörlerin başında bir defa demek ki giriş ve çıkış sıcaklıkları önemli arkadaşlar. Sıcaklıklar. İkinci e, kriterimiz e, basınç düşüşü, delta P. Sonuçta e, ısı değiştiricisi boyunca akışkan bir yol alacak. Akışkanlar mekaniğinden de biliyoruz biz. Basınç yol boyunca ne yapacaktır? Delta P düşecektir arkadaşlar. Buna göre basınç düşüşü de önemlidir. Ve uygun ısı transfer yüzeyi. Bu da çok önemli bir e, kriterdir ısı transferi dizaynında. Akışkanın geçiş kademesi. Akışkanın geçiş kademesi de bizim ısı değiştiricilerin temel tasarımında dikkate alacağımız parametrelerden bir tanesidir. Isı değiştiricilerinin boyutlarını etki eden büyüklüklere bakacak olursak arkadaşlar, bunlar da ısı değiştiricisinin tipi, hangi tip ısı değiştirici seçiyoruz ileride de göreceğiz. Sınıflandırmalarda da gördük. Birçok tipte ısı değiştiricisi mevcut e, piyasada. Daha sonra sıcak ve soğuk akışkanın karşılaşması, yani çapraz akış mı, paralel akış mı, yoksa karşıt akış mı, zıt akış mı? Bu da önemli. Yani sıcak ve soğuk akışkanın karşılaşması önemli bir kriter. Bir diğer kriter akış oranı. Yani akışkanın debisi de önemlidir. Tabii ki basınç kayıpları, buna etki eden boru malzemesi ya da sürtünme de etkili arkadaşlar. Basınç kayıpları ve yine akışkanın giriş çıkış sıcaklıkları bizim için önemlidir. Burada tabii biz yine termodinamiğin birinci kanundan hareketle temel ısı transferi denklemini e, kullanıyoruz. Yani farklı sıcaklıkta bulunan iki akışkanın soğuması veya ısınması açık sistemler için kinetik ve potansiyel enerjiler kinetik ve potansiyel enerjiler ihmal ediliyor ve dolayısıyla bu sistem termodinamikten bildiğimiz SASA sistemler kapsamında inceleniyor. Dolayısıyla buradaki ısı geçişimiz debi çarpı entalpi farkına eşit oluyor. Zaten bu sistemlerde bildiğiniz üzere herhangi bir sınır işi veya üretilen iş ya da sisteme verilen iş söz konusu değil arkadaşlar. Bunu şu şekilde de yazabiliriz biz. Q eşittir debi çarpı H iki eksi H bir. Buradaki H nedir? Bildiğiniz üzere entalpidir. Entalpi de birim e, kütledeki akışkanın iş yapabilme yeteneği olarak tanımlamıştık diğer derslerimizde. Yani sıcak ve soğuk akışkan arasındaki ısı değişimi için biz sıcak akışkan tarafında şunu yazabiliyoruz. Sıcak akışkan tarafında, evet, pardon, Q eşittir debi çarpı sıcak akışkanın debisi tabi bu C P. Bu da yine sıcak akışkan için C P'de birim şey pardon sabit basınçtaki özgül ısıydı biliyorsunuz. T H giren eksi T H çıkan şeklinde hesaplanıyor. Soğuk akışkan için ise soğuk akışkan tarafında burada dikkat ederseniz arkadaşlar bir sıcak akışkan tarafı var.
Bir de şurada da soğuk akışkan tarafı mevcut. Bunun içerisinden buhar geçer, akışkan geçer, yağ geçer. Bu ayrı bir olay. Şimdi soğuk akışkan tarafında ise yine Q eşittir soğuk akışkanın debisi. Debi neydi? Birim zamandaki akışkan miktarıydı. T C çıkan eksi T C giren şeklinde hesap edebiliyoruz. Isı değiştiricilerin analizinde arkadaşlar biz sıcak ve soğuk akışkan arasındaki sıcaklık farkının, yani delta T'nin uygun bir ortalama değerini hesaplamamız gerekiyor. Yani iki akışkan arasındaki iki akışkan arasındaki ısı transferine bakacak olursanız iki akışkan arasındaki ısı transferi Q eşittir U çarpı A çarpı delta T M. Buradaki M indisi bize ortalamayı gösteriyor arkadaşlar. A ise buradaki A ısı transfer yüzeyi. Isı transfer yüzeyini kontrol etmek aslında bizim elimizdedir. Yani imalatı şekillendirmeyi biz yapıyoruz neticede. Buradaki U arkadaşlar toplam ısı transfer katsayısıdır. Katsayısıdır. Delta T M ise delta T M ise logaritmik logaritmik ortalama sıcaklık farkı olarak tanımlanır arkadaşlar. Buradaki delta T M değerimiz işte sıcak akışkanın giriş çıkışı, soğuk akışkanın giriş çıkışı sıcaklıklarına bağlı olan bir fonksiyondur. Yani delta T M fonksiyon, delta T H giren, delta T H çıkan, T C giren ve T C çıkan şeklinde e, ifade edebiliriz arkadaşlar. Buradaki ısı transfer oranını bulmak için ise bizim toplam ısı transfer katsayısının ve delta T M değerinin öncelikli olarak bulunması gerekiyor. Şimdi bir ısı değiştirgecinin ısı analizini yaparken arkadaşlar temel yaklaşımımız iki akışkan arasındaki toplam ısı transfer katsayısını bulmaktır. Yani burada dikkat ederseniz sıcaktan soğuğa ısı geçişi mevcut ve buradaki bizim toplam ısı transfer katsayısını bulmamız lazım. Sonuçta burada katı bir yüzeyle ayrılmış iki akışkandan bahsediyoruz. Sıcak akışkan sıcaklığını T H, soğuk akışkan sıcaklığında T C aldığımızda Aldığımız zaman bizim ısı transferi temel denklemlerinden görmüş olduğumuz Q eşittir U çarpı A T F bir eksi T F iki şeklinde yazabiliyoruz. Yani U çarpı A T H eksi T C şeklinde ifade edebiliyoruz. Burada e, direnç bağıntısından gidecek olursak U çarpı A eşittir bir bölü R şeklinde ifade edebiliriz. Bu da bir bölü bir bölü H dış taraf A artı L bölü K çarpı A artı ya da şuna bir diyelim. bir bölü H iki A şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada yine ilerleyen zamanlarda logaritmik ortalama sıcaklık farkını vereceğiz ama isterseniz bunu şöyle de yazabiliriz. D Q eşittir U çarpı T H eksi T C çarpı D A, o da eşittir U delta T D A şeklinde de bildiğiniz gibi ifade edebiliyorduk. Bunu daha sonraki zamanlarda sizlerle paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Burada e, denklemimizi yazdık. Bu e, denklem bir gövde borulu. Şu sisteme biz gövde borulu ısı değiştirgeci adını veriyoruz. Gövde borulu diyoruz. Şelen tüp anlamında. Ee, ve burada tek geçiş, geçiş sayısı önemliydi biliyorsunuz. Tek geçiş e, söz konusu ve ters akımlı. Ters akımlı. Bunda kastımız nedir? Yani soğuk akışkan bu tarafa giderken sıcak akışkan bu tarafa doğru ilerliyor bu yönde. Ee, böyle bir ısı transferi, böyle bir ısı değiştiricisi için arkadaşlar borunun iç tarafına ait, borunun şöyle yapalım. Ee, iç tarafa, iç tarafa ait ısı transfer yüzeyi, ısı transfer yüzeyimiz iç tarafta iki pi R R bir L şeklinde oluyor. Yani buradaki R bir şurası. Ee, şeyin iç tarafı, iç borunun yanal, yani boruyu şöyle düşünecek olursak iki pi R bir çarpı uzunluk şeklinde ifade edebiliyoruz. Dış taraf ise dış taraf ise Yine iki pi R iki L şeklinde ifade edilebiliyor arkadaşlar. İç ve dış yüzey için burada toplam ısı transfer katsayısını şu e, denklemle ifade etmiş olduk. Evet, buradaki denklemle ifade etmiş olduk arkadaşlar. İç ve dış taraf için ısı transfer e, katsayısını. Şimdi burada bundan yararlanarak şunu yazabiliriz. E, U bir eşittir bir bölü bir bölü H bir artı A bir bölü iki pi K L ln R iki bölü R bir artı A bir bölü A iki bir bölü H iki şeklinde ifade edebiliriz. İç taraf için ısı transfer katsayısını. Dış taraf için ise arkadaşlar U iki eşittir yine bir bölü A iki bölü A bir bir bölü H bir artı A iki bölü iki pi K L ln R iki bölü R bir artı bir bölü H iki şeklinde ifade edilebilir. Burada arkadaşlar doğru bir ısı değiştiricisi tasarımı için toplam ısı transfer katsayısının değerini önceden tahmin etmek oldukça avantajlı olacaktır bizim açımızdan. Şimdi bir sonraki videomuzda yine ısı transfer katsayısı hesapları ve ısı değiştirici hesaplarına devam ediyor olacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.